Arkadaşlar öncelikle uzun zamandır video atamadığım için kusura bakmayın. Yunanistan yemeklerimizi çalma artık.
Hayır.
Ben ne alaka?
Yeter lan, susun artık.
Turkey sana.
Türkiye sana savaş açıyoruz.
Savaş açıyoruz.
Bekleyin siz. İyi oldu, doydum. Arkadaşlar bu videonun devamını isterseniz 32 sizlerle. Artık daha da büyümem lazım. Romanya toprak ver.
Hey.
Son sözünü söyle.
Hair.
Son hayırını söyledi.
Türkiye yeter artık.
Adam ol ödetirim. Söylemiştim. Lübnan ne yapıyorsun?
İyi.
Lan İsrail yeter lan. Filistin bize katılmak ister misin? Olur. Ürdün ne yapıyorsun? Kıbrıs gördüm seni. Ermenistan.
Ne var?
Arabistan petrol ver.
Yok.
Kuveyt toprak ver. 3 sizlerle. Balkanları almalıyım. Arnavutluk ile başlayacağım. Arnavutluk. Moldova sıra sende. Mısır buraya gel. Gürcistan bebe. Dişli rakipsin, gel bakalım. Ülke açmanın zamanı geldi. Ukrayna sana savaş açıyorum. Barış.
Hola.
Peterson. Arabistan komple benim olacak, gelin buraya. Ukrayna sınırım çok bozuyon, buraya gel. Buraya gel.
Türkiye yeter artık. Bu gidişatın sonunu ver.
Sana ne lan? Nerede kalmıştık? Avrupa gelin buraya. Rusya'yı almışım yanlışlıkla. Artık Amerika'ya çıkarma, atma zamanı geldi. Afrika buraya gelin. Sizi de gördüm. Avustralya sen de gel. Türk kardeşlerim, birleşelim.